Bugün ShowTürk ekibi olarak Pamukkale Denizli bölgesindeyiz. Yanımızda firma sahibimiz Özgür Bey var.
E, Denizli'nin Sarayköy ilçesinde hizmet veriyoruz. E, bu sektörde yeni başladık.
Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Ocak ayından itibaren başladık. Özgür Çocuk Eğlence Hizmetleri olarak e, hizmet veriyoruz. E, kiralık sünnet kıyafetlerimiz, Osmanlı macunu, pamuk şeker, palyaço, maskot, şerbet ikramı olarak hizmet veriyoruz. E, dükkanımızın haricinde e, sünnet, doğum günü, e, kermes gibi e, etkinliklerde de hizmet veriyoruz.
Burada etkinliklere de hizmet veriyoruz.
Aynen.
Sadece bu bölgede çocuklarımıza hitap etmiyoruz diyebiliriz.
Aynen, aynen öyle bir hizmet veriyoruz.
Birden fazla alanda mevcut bir şekilde hizmet veriliyor.
Evet, evet.
Peki burada yoğun olduğumuz saatler nelerdir? Randevu sistemle mi çalışıyoruz? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet, randevulu sistemle çalışıyoruz. Genelde hafta sonları yoğun olduğu için sünnet yaptıracak kişiler bizleri arıyor. Ne istiyorlarsa biz onlara göre hizmet veriyoruz.
Kişiye göre aslında burada birebir müşterilerimizle ilişki, yani temas halinde bulabiliyoruz.
Temas halinde bulunuyoruz.
İstek üzerine.
İstek üzerine pamuk şeker isteyen olursa pamuk şeker, kiralık sünnet kıyafeti isteyen olursa sünnet kıyafeti, işte şerbet ikramı isteyen olursa şerbet ikramı olarak da yapıyoruz.
Şimdi bu sektör bakıldığı zaman tabii ki de gıda sektörüne hizmet ettiği için hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz özellikle?
Hijyen konumuz ve müşteri memnuniyetimiz birinci sırada. Dükkanımız tertemizdir. Her türlü önlemimizi alıyoruz. Müşteri memnuniyetimiz birinci sırada bizim için.
Çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.
Rica ederim, rica ederim.
Buradaki ürün ve ürün gruplarını sizlerle paylaştık değerli izleyenlerimiz. Programımı kapatmadan önce sizlere şunu sormak istiyorum. Buradan bizi izleyen değerli izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Neden sizi tercih etmeliler?
Ee, yüksek fiyatlara sünnet kıyafetleri kiralaması almasınlar. Biz daha uygun fiyatlara kiralıyoruz. Yaklaşık seksen doksan tane sünnet kıyafetimiz mevcut elimizde. En uygun e, pamuk şeker yapımı hizmeti bizde. Osmanlı macunumuz çok güzeldir. Sarayköy'e kapalı pazar yerinde bekliyorum onları. Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica